Bronsted-Lowry tanımı. Arkadaşlar Bronsted-Lowry tanımını sadece hidrojen artı üzerinden yapıyor. Ve diyor ki tepkime sırasında hidrojen artı veren asit, tıpkı yukarıdaki Arrhenius'ta olduğu gibi, ama tepkime sırasında bu sefer O H demiyor, sadece hidrojen üzerinden tanım yapıyor. Hidrojen artı alan bazdır diyor. Arkadaşlar e, bunu tanımlarda ve sorularda, yani hidrojen artıyı proton olarak da duyabilirsiniz. Yani hidrojen artı yerine proton da denilebilir. Çünkü hidrojen artı iyonu sadece bir protondan ibarettir. O yüzden hidrojen artı ile proton artı aynı şeyi temsil etmektedir. Buna dikkat edin. Peki hemen bir örnekle açıklayalım. Bakınız H F maddesi H iki O ile tepkimeye girip